Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle sayıları öğreneceğiz. 9 tane üzüm. Hop, geldi. Dökülün. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Güle güle üzümcük. Tekrar görüşmek üzere. Şimdi bu üzümleri almak için para lazım. 9 lira istiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bye bye. Bye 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 bye. <gasps> Bunu beklemiyordum. Ödül zamanı. Ödül zamanı, hepsini patlatalım. Anne, tüm sayıları öğreneceğim. Şimdi sırada minik pandacık. Bir tane üzüm, hayır, bir tane dut istiyorum. Dut değil, dut. Geldi. Hadi dökülün bakalım. Ama bana bir tane lazım. İlk güleni alırım. Aa, sen güldün. Hayır, sen güldün. Gel bakalım. Güle güle minikçikler. Bay bay. Anne, 1 lira verir misin? Tabii. Hop. Bir. Görüşürüz. Ödül zamanı. Ödül zamanı. Lütfen. Aa, aa, aa. Beklediğimden fazla geldi. Tüm sayıları öğreneceğim. Ödül kazanmak için her şeyi yapacağım anne. Yaramazlık yapmayacağım. Söz veriyorum. Söz veriyorum. Söz söz. Şimdi yeni bir hayvancık geliyor. Acaba hangi sayıyı isteyecek? <gasps> Minik kaplan. 6 tane istiyor. Hemen alalım. Hop, geldi. Dökülün bakalım. Bam bam. İlk güleni alırım. İlk güleni alırım. Aa, sen güldün. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Görüşürüz turuncular. Anne, ben yararlı beslenmek istiyorum. Abur cubur almayacağım. Lütfen bana para verir misin? Tabii. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Abur cubura bay bay. Abur cubura bay bay. Sağlıklı yaşama. Evet, evet. Çok güzel. Lütfen doğum günümde böyle bir şey yapın anne. Söz veriyorum, yaramazlık yapmayacağım. Bundan alın ne olur, ne olur. Ne olur.
Şimdi bakıyoruz. Kim gelecek acaba? <gasps> Minik bir aslan. Ya bir tane meyve geldi ama ismini bilmiyorum. Siyah yanmış bir mısıra benziyor. 3 tane mısır diyelim o zaman. Hop. Bu değil. Bu. Dökülün bakalım, çok tatlısınız. Ama bana 3 tane lazım. İlk güleni alırım. Aa, sen güldün. 1, 2, 3. Görüşürüz. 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 Anne bana 3 lira verir misin? Abur cubur almayacağım. Söz veriyorum. Alabilirsin. 1, 2, 3. Bay bay. Ödül zamanı. Lütfen güzel bir şey olsun. İnanmıyorum. Balon, balon. İçine girmeyi hep hayal etmişimdir. Allah'ım. Lütfen, lütfen içine girin. Çok güzelsiniz. Hepiniz patlayın. Bay bay, bay bay, bay bay, bay bay. Karpuzcuk gel git ya. Yeni biri gelsin. <gasps> Minik kaplan. 8 tane limon istiyorsun. Yararlı bir besin istedin. Abur cubur istem. Acaba hangisi? Işık nerede dursun? Hop burada. Sen değilsin, sen değilsin, sensin. Dökülün limonlar. Pat pat pat. Gülümse limon. Gülümse. Ay gülümsedi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bay bay ikiz limonlar. Popişimi sallaya sallaya gittim. Anne 8 tane limon aldım. Lütfen bana inan. Bak sepetimde limon var. Abur cubur yok. Bana 8 lira verir misin? Tabii. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bay bay ödül zamanı. Yuppi yuppi yuppi. Ödül zamanı. Bayılırım. <gasps> Balon mu? En sevdiklerimden. En sevdiklerimden. Çantama asıp koşarım. Balonların hepsini. Aa, aa, doğum günü baloncukları. Aa, seni de patlattım. Bay bay. Tamam. Aa, maymuş. <laughs> Çok tatlı bir maymuncuk ve çok komik kulakları. 5 tane havuç istiyor. Herhalde tavşan bir arkadaşı var ki ona havuç almak istiyor. Alalım. Sen değilsin, sen değilsin, dur. Hop, dökülün. Gülümseyin. Gülümse. Aa, gülümsedi. 1.
2, 3, 4, 5. Güle güle turuncular, güle güle turuncular. Pıt pıt pıt. Wow. Anne 5 lira ver lütfen. Gözlerim olması için havuç yemek istiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Oley! Tavşan arkadaşımın gözleri artık iyileşecek. Çünkü o havuç yiyecek. Bay bay. Ha, ödül, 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 ödül. Ödülün hakkı. Hadi ödül hak ettik, ödül hak ettik. Patlatın. Biz yaramaz değiliz. Akıllı çocuk, akıllı çocuk. Hadi karpuzcuk git şuradan. Ha, bu sefer ne istiyorsun? Muz istiyorsun. Sanırım maymuş arkadaşın için istiyorsun. Hop, dur bakalım. 1, 2, 3, dur, dur, dur. Dökülün. <laughs> Çok tatlılar. Hangisi gülecek acaba? Sen güldün, gel o zaman. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Hadi gel. Bay bay. Bay bay muzcuk, seni almak isterdim ama üzgünüm. Anne lütfen 9 lira ver. Hop. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yuppi, sağlıklı yaşam, yuppi. Ödül mü? Bayıldım size. Bayılıyorum. Ama en çok baloncukları seviyorum. Çünkü onların içinde hayal ediyorum kendim. Ama bunlar da çok güzel. Bunlar uçan yarasalar gibi. Ha. Şimdi kim gelecek acaba? Çok doğru. Çok merak ettim doğrusu. Cümleyi yanlış kurdum galiba. 4 tane domates maymuş. Bunu kime istiyorsun ya? Kim yiyecek bu domatesleri ya? Anlamadım ya. Belki de kendin yersin, değil mi? Maymunlar illaki muz yiyecek diye bir şey yok ki. Canın domates çektiyse ye o zaman. Hop, gelsin bakalım. Sen değilsin, sen değilsin, sensin, dur. Dökülün. Aa, pat pat. Kim gülecek? Sen güldün. 1, 2, 3, 4. Güle güle sepetimizi doldurduk. Güle güle, bay bay. Şimdi 4 lira toplamamız lazım. 1, 2, 3, 4. Bu sefer annemden para istemedim. Çünkü benim kumbaramda vardı. Kumbaramda bir sürü param var. Ödül zamanı. Çok tatlısınız. Tam doğum günü partisi. Hadi koşun partiye. Patlatın hepsini. Tın tın.
Kim geldi? Of ya, hep kaplancık geliyor. Neyse, istediğini verelim. 9 tane istiyor. Şu mavi şeyden. Acaba ne bilemedim doğrusu. Hop dur. Git. Git. Dur. Dökülün. Gülümseyin. Gülümse. Ha, sen güldün. Sen güldün. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bay bay, yalnız kaldın. Çok üzgünüm. Çok üzgünüm. Şimdi kumbaramdan 9 lira toplamam lazım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yok be, iyi ki abur cubur almamışım. Çok mutluyum. Bay bay. Ödül zamanı, lütfen balon gelsin. Oley. Baloncuk, baloncuk. Hepsinin içinde ben varım. Uçuyorum gökyüzüne doğru. Çok mutluyum. Hepinizi patlattım. Bay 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 bay, sen de patla. Şimdi sizlerle son oyunumuzu oynayalım. Merhaba kaplan, yine mi sen Allah'ım, yine mi sen? 4 tane üzüm istiyorum. Tamam. Bıt, durdum. 1, 2, 3, dur, dur. Sizsiniz, dökülün. Şimdi gülümseyin tatlışlar. Gülümseyin. Ha, sen güldün, bak sen güldün. Gel bakalım, gel. 1, 2, 3, 4. Güle güle. 4 lira istiyorum. 1, 2, 3, 4. Popişimi sallarım, bay bay. Popişimi sallarım, bay bay. Ödül zamanı balonlara. Videomuz burada son buldu. Beni takip edip diğer videolarımı izleyebilirsiniz. Arkadaş olun. Aa, patlayın. Bay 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 bay. Bay bay. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.